Yeteneğim var ama üstüne bir de ücretsiz olarak emin ellerde eğitim almak istiyorum diyorsanız Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İsmail Baha Sürelsan Konservatuvarı'na hepinizi bekliyoruz.
Konservatuarımızda enstrüman eğitimi kurslarımız var. Sahne sanatları kurslarımız var. Ve Türk Sanat Müziği, Türk Halk Müziği, icra heyetlerimiz, çocuk korolarımız, gençlik korolarımız ve çok sesli e, çocuk koromuz ve gençlik korolarımız var. Her kursumuz için ayrı bir yetenek sınavı yapıyoruz. Tabii bu başvurulan kursun e, niteliğine göre, yani hangi kursa başvurulmuşsa ona yönelik bir yetenek sınavı yapıyoruz. Müzik için örnek vereyim ben, kulak sınavı yapıyoruz. Yani ham kulak dediğimiz e, öğrencilerimizin müzik yeteneği var mı yok mu onunla ilgili bir yetenek sınavı yapıyoruz. yirmi dokuz Ağustos ve beş Eylül tarihleri arasında w w w nokta antalya bel nokta t r adresinden başvurularını yapabilirler. Sanata ve eğitime verdiği destekten dolayı Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Beyefendi'ye teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.